Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte iki tane nadir sandık açacağız ve turnuva atacağız. Öncesinde hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2x reklamı izleyip geliyorum hemen.
Şişesi %60 daha az plastik kullan.
Ulan. Evet gençler, 2x reklamı izledim. Karşımızda nadir sandık var. Haydi açalım. 40 tane maymun kral, 35 tane top cambazı, 30 tane hızlı forvet, 25 tane muhalk ninja, 30 tane de Andro. Bu yeni bir karakter sanırım arkadaşlar. Yeni gelmiş Andro denilen karakter. Ödülleri al diyelim bakalım. Bir tane daha var. 40 tane maymun kral. Yine aynıları herhalde. Aynen. Yine aynılarını aldık. Fakat elmas almadık mı biz şu an? Sıralamada da bayağı düşmüşüz arkadaşlar. Neyse bakalım. Tekrar yükseltirim ben onu bir ara. Biz bu arada elmas almadık mı ya? Allah Allah, zaten benim 222 elmasım vardı. Karakterlerimiz tamam değil herhalde. O yüzden mi ki? Bir karakterlerimize bakalım arkadaşlar. Şu 133 kartı var. Allah Allah, tam olarak anlamadım arkadaşlar. Oyunu kapatıp bir açayım, belki o şekilde gelir elmaslarımız. Evet gençler, oyunu kapatıp açtım. Elmaslarımız geldi. Toplam kaç elmas almışız? Az önce 222 idi yanlış hatırlamıyorsam. 260 elmas almışız arkadaşlar. Gayet güzel. Hediyelerimiz var. Hemen onları sizlerle birlikte toplayalım. Sesi kısmayı unuttum. Şunu açayım, hemen kısacağım arkadaşlar. Yıkım Lordumuzun son 51 kartı kaldı. Güzel. Siberci'yi aldık bu sefer. Şu sesi hemen ben bir kısayım. Tamamdır. Paket açımına devam edelim arkadaşlar. Bir tane efsane bir paketimiz var. Bunların hepsini puan ustasından kastım arkadaşlar. Siberce ve Yıkım Lord'una kart aldık. Yıkım Lord'umuz gümbür gümbür geliyor. Bir tane daha karakter paketi efsanevimiz var. Güzel. Bakalım başka yetenek paketimiz varmış. Hızlı hızlı açalım. Güzel olarak bir şey almadık maalesef. Koleksiyoner paketini açalım. El Matador yükseltilebilir seviyeye gelmiş. Galaxy yok eden de yükseltilebilir seviyeye gelmiş arkadaşlar. Ve son olarak nadir paketimiz varmış. Onu da açalım hızlıca.
8 elmas aldık. Gayet güzel. Tamamdır. Etkinliğin biri sona ermiş. Hangi etkinlik bu? Ha, burada yanlış tarafı seçtim yanlışlıkla arkadaşlar ya. Solu seçecektim. Sağa tıkladım. Hiç farkında da değildim. Öyle gitti maalesef. Puan ustasında da 970 puan topladım. 3000'e daha bayağı var. Maalesef ki. Hemen sizlerle Mistik Pandamızı bir alalım öncelikle. Bugünün görevi neymiş hiç bakmadım. Neyse, dandik bir görevimiz zaten. Güçlerimiz ayarlı arkadaşlar. Hemen sizlerle turnuvaya girelim bakalım. Umarım kazanırız. Haydi bakalım. Aslında biz turnuvaya girmeden önce bir maçın oyuncusu atsaydık ya. Çıksam mı, ne yapsam? Neyse arkadaşlar, turnuvadan hemen sonra sizlerle bir maçın oyuncusu atalım. Maçın oyuncusunda çünkü ücretsiz. Ha, zaten gelmemiş. Allah Allah, ben en son ne zaman oynadım ya? Şu an açılıyor olması lazımdı diye hatırlıyorum. Neyse bakalım. Maçımıza başlayalım. Bakalım. Herhalde bu maçın oyuncusu arkadaşlar 17 saatte bir yenileniyor. Ben ne zaman açmıştım en son? Dün kaçta açtım ben? Hiç hatırlamıyorum. Yani hatırladığım kadarıyla şu an yenileniyor olması lazım. Herhalde arada bir yerde ben açtım, hiç farkında da değilmişim. Neyse bakalım, görünmezliğimizi kullandık. İkinci golümüz geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. 2-0 öğrendi gel dedi rakibimiz. İki tane dandik özel güç kullandık diye. Neyse, özel güç kullandık diye demiyormuş. Normal gol atınca da diyormuş arkadaşlar. O yüzden sıkıntı etmeye gerek yok. Evet, ilk golümüzü yedik. Yine öğrendi gel diyecek. Dediğim gibi de oldu. Yani hiç sekmez arkadaşlar. Maalesef böyle. Ve rakibimiz oyundan çıktı. Son öğrendi gel işini yapıp oyundan çıktı rakibimiz. Neyse, şimdi 45 saniye beklemeyelim arkadaşlar. O yüzden ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza başlıyoruz şimdi. Turnuvada çeyrek finaldeyiz. Bakalım bunu da kazanabilecek miyiz?
Evet, karşımızda alamet var. Şu sohbet satırını kapatayım da. Gerçi biz kapatınca karşılığında kapanıyor mu? Nasıl oluyor? Vallahi kötü şeyler söylüyorlar. Öğrendi gel falan diyorlar. Moralim bozuluyor. Neyse. Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Ters yön falan kullanmayalım bakalım. Haydi. Ah be, yedik alttan bir tane. Maç 1-1. Şöyle bir yerden. Güzel. 2-1 yaptık maçımızı. Ejder kuyruklu alamet, seni alabilecek miyiz bakalım. Evet, 3-1 oldu maçımız. Haydi şöyle bir alttan. Güzel. 4-1 yaptık. 5-1 yaptık arkadaşlar. Rakibimiz, hayır yapma rakibimiz. <laughs> Tamam. Yani güzel çevirdik. Bir an dedim o kesin gole gitti diye. Allah'tan gitmedi. Rakibimiz ikinci golünü attı bu arada, maç 7-2. Rakibimiz bir anda canlandı arkadaşlar. 4 parmağa döndü. Evet, 9-2 yaptık. Evet, rakibimiz 9-3 yaptı maçı. Şunu da kullanalım. 10'a 3 oldu maç. Rakibimiz ateşli topla bir gol attı. Şöyle bir yerden atamadık. Oyuna MS giriyor maalesef ki. Eyvah, bir gol daha yedik. Şunları kullanalım. Diğer özel güçlerimize yer açılsın. Şunu da kullanıyorum. Demeye kalmadı. Rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza girelim bakalım. Güzel. Diğer maçımız hazırmış zaten. Hemen başlayabileceğiz. Tamam diyelim. Maça başlayalım. Haydi bakalım. Alabilecek miyiz turnuva ödülünü? Video kısa sürerse bir tane daha turnuva atarız arkadaşlar. Büyük ihtimalle kısa olacak gibi zaten. 8 dakika. Bu iki maçı da atarsak 12 dakika olacak. Hemen sonrasında bir maça daha gireriz sanırsam. İlk golümüzü attık. Görünmezlik kullandım. Az daha yiyorduk vallahi alttan. Top içimizden geçti. Maç 1-1 oldu. Allah Allah, oyunda bir şeyler var. Şöyle bir yerden. Havadan da atamadık. Maç 2-1 oldu. Kahretsin. Umarım maçı vermeyiz. Ya oyun donma lütfen. Evet, maçı 2-2 yaptık arkadaşlar. 3-2 oldu maç.
Allah Allah, top içimizde duruyor, bir şeyler oluyor derken vallahi bir tane daha gol yiyorduk. Allah'tan yemedik. Maç şu an cidden çok kritik arkadaşlar. Bir gol daha yedik. Rakibimiz beraberliği yakaladı. Beraberliği tekrardan bozduk. Maç 4-3 ama hala kritik noktada. 5-3 yaptık. Haydi bakalım, yerden atacak sanırsam. Dediğim gibi oldu. Şöyle bir yerden tamamdır. 6-3 yaptık. Evet, üstünlüğü sağlıyoruz diyecektim tam da. 6-4 yaptı rakibimiz. Şu an hala çevirmesinin şansı yüksek bayağı. 2x kullanmadı. O yüzden ben de basmadım ama. Neyse biz kullanalım diyecektim. Haydi bakalım ilk kim kıracak? Lan ne yaptın sen? O nasıl bir bomba kullanış? Artık biz de şu büyük kafaları kullanalım diyecektim. Fakat rakibimiz de kullandı. Şöyle yerden rakibimiz bir tane daha büyük kafa kullandı. Ben de kullanacağım. Güzel. Golümüzü attık. Daha çift golümüz var zaten. Hayır ya, rakibimiz klon kullandı. Klonu geçti. Şöyle lan. Evet, maç bitti arkadaşlar. Klonu var diye topa yolladım. Fakat biraz fazla oldu sanırsam, topu doğrultamadım. Evet, final maçına geldik arkadaşlar. Güzel. Finali de kazanıp ödülümüzü alacağız inşallah. Haydi bakalım, karşımızda kim var? Oymen Sinem 24 diye bir rakibimiz. Oymen mi? Aynen Oymen. Eyvah, karşımızda Siberjack var arkadaşlar. Şimdi bu kaleyi kaplıyordur vallahi. Aynen. Dediğim gibi de oldu arkadaşlar. Buna hemen şöyle bir ters yön. Hayır ya, bir de oyun donuyor. Çok kötü oldu. Evet, ilk golümüzü attık. Görünmezliği bastık. Bunlardan hiç top geçmiyor arkadaşlar bu arada. Yani çok zor geçiyor. Tabii bilenleriniz vardır. Çoğu kişi biliyordur da. Maç 2-1 oldu maalesef. Rakibimiz çift gol basmadığı için büyük kafa kullanmadım. Şöyle bir gol. Abi top geçmiyor. Maç 2-2 şu anda. Vereceğim diye korkuyorum. 3-2 oldu. Haydi. Abi üstten de geçmiyor, alttan da geçmiyor. Çıldıracağım. Haydi şöyle bir yerden. Abi nereden geçireceğiz biz bu topu arkadaşlar? Hayır ya, yapma. 4-2 oldu. Şöyle bir gol. Güzel. 4-4 yaptık.
Evet, rakibimiz 2x golüne bastı. Biz de büyük kafamızı kullandık. Haydi bir gol atalım. O 2x'i yemesek güzel olacak. Bunu da yemeyelim. Güzel. Maç 4-4 oldu. 5-4 yaptık arkadaşlar. Gayet güzel. Abi oyun donma lütfen ya. Şu an yani donmaması, yani en çok donmaması. Lan boş yere şey kullandık. Büyük kafa kullandık. Neyse bakalım. En çok donmaması gereken yer. Oh, söyledim sonunda. Hayır ya. 6-6 oldu maç arkadaşlar. Şu an cidden çok kritik bir noktadayız. 7-6 oldu. Şöyle bir bomba kullanalım. Evet. 8-6 yaptık. Rakibimizin bir tane özel gücü var. Evet. 9-6 yaptık. Rakibimizin son özel gücü neyi çok merak ediyorum. Umarım çift gol değildir. Abi oyun donma. Şöyle bir gol. Abi top geçmiyor cidden, yani top geçmiyor bunlardan. Sonunda maçımızı kazandık arkadaşlar. Hemen turnuva ödülümüzü alalım. Güzel. Cidden hani güzel bir maç oldu arkadaşlar. Kıl payı kazandık. Oyunda dona dona kazandık valla. 50 elmas, yetenek paketi ve 17.500 altın aldık. Hemen yetenek paketimizi açalım. Güzel. Turnuvadan ayrılalım. Videomuzu daha süresi var. Hemen yeni turnuvaya girelim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet gençler, videomuzu izledik. Bir sonraki turnuvamıza giriş yaptık. Haydi bakalım, inşallah bu turnuvayı da alacağız. Alamazsak da sağlık olsun artık. Evet. Yeni oyuncuları bekliyoruz. Haydi bakalım. Evet, karşımıza Mystic Panda geldi arkadaşlar. 6 level ve bu yeni gelen kostümlerden çıkartmış sanırsam. Ve kupası var. Ejder kuyruğu var. Güzel itemleri var. Umarım yenilmeyiz. 1-0 yaptık. Şöyle bir görünmezlik. Oyun donma lütfen. Vallahi çok garip garip goller atıyoruz. Yani hiçbirini bilinçli bir şekilde atmadım. Bunu da bilinçli bir şekilde yemedim. 2-1 oldu. Güzel. 3-1 yaptık. Evet. 4-1 yaptık. Haydi bakalım. Az daha yiyorduk bunu da.
Bu rakibimize yerden atacağız arkadaşlar. Gerçi bunu yukarıdan attık ama yerden atarsak basit golleri yer diye düşünüyorum. 6-1 yaptık ama top hiç yere gelmiyor. O yüzden yerden atamıyorum. Şimdi bakın yerden hemen şöyle bir gol. Çok güzel. 7-2 yaptık maçımızı. Ah be. Yerden geçmedi top maalesef ki. 8-3 yaptık. Bu sefer geçti yerden. Rakibimiz çift gol basmış. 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 Hemen kullandık. Son anda bastı vallahi. Evet, rakibimiz büyük kale kullandı arkadaşlar. Büyük kalesini dodge'ladık. Güzel. Golümüzü de attık. Maç 9-3 oldu. Neyse, büyük kafa kullanacaktım da zaten öndeyiz bayağı bir. 11'e 3 yaptık maçımızı. 12'ye 3 yaptık. Güzel gittik vallahi bu maç. Rakibimiz de iyi oynuyor cidden. Şöyle bir yerden 13'e 4 yaptık arkadaşlar. Bir de şu oyun donmasa daha da güzel olacak ama neyse bakalım. Bugün mutfakta çekiyorum videoyu. Bizim mutfaktan da telefon iyi çekmiyor maalesef. Bugünlük böyle idare edelim. Rakibimiz 20 saniye aldı arkadaşlar. Garip bir şekilde. Maç 15'e 4 oldu. 15'e 5 yaptı rakibimiz. Topu çeviremiyorum bile. <laughs> Evet, 15'e 6 oldu. Şöyle bir yerden arkadaşlar, valla bu internet yüzünden özür dilerim sizden. Kusura bakmayın cidden. Yani bugünlük böyle oluyor. İnternet cidden şu an canımı çok sıktı. Yani ya oynayamadığımdan çok sizlere yani güzel bir maç izletemediğimden üzülüyorum. Maalesef ki yani bugünlük kusuruma bakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, yeni maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Karşımızda Galaxar var. Özdoğan Cina 69 diye bir rakibimiz. Hemen ilk golümüzü atalım. Yine internet dona dona garip bir gol attık. Yerden mi atıyor? Hayır, yukarıdan atıyormuş. Şöyle bir gol atamadık. Şimdi attık. 2-1 yaptık maçımızı.
3-1 yaptık arkadaşlar. 4-1 yaptık. Gayet güzel. Ve rakibimiz oyundan çok erken pes etti nedense. Neyse bakalım diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Diğer maçımız gerçi hazır değildir ama 20 saniyesi varmış arkadaşlar. Videoyu durdurayım ben. Evet gençler, yarı finale başlayacağız ve inşallah kazanacağız bakalım. Karşımızda Gilesula Uf diye bir rakibimiz var. Haydi bakalım. Evet, Büyük Şef sanırım 4 veya 5. seviye. 49 levelli bir rakibimiz. Bugün güzel. Hep solda başlıyoruz. İyi ki sağda başlamadık. İlk golümüzü attık arkadaşlar. 1-0 yaptık maçımızı. Garip bir <laughs> şekilde yine ikinci golümüzü de attık. Bu internet beni öldürecek. 3-0 yaptık maçımızı. Eyvah, az daha yiyorduk. 4-0 yaptık arkadaşlar. Yerden yedik bir tane. 4-1 oldu maç. Şöyle bir yerden atalım diyecektim. Atamadık. Yukarıdan yedik. Şöyle bir gol. Gayet güzel. 6-2 yaptık maçımızı. Az daha yiyorduk yine. Top içimizden mi geçti? İnternet dondu zaten orada da. Neyse bakalım. Arkadaşlar rakibimiz çevirecek. Şunları ben bir kullanayım. Yer açılsın. Diğer özel güçlere. Rakibimiz ters yön bastı o da. Lan o kadar güç bastık. Gol atamadık. Neyse, dandik güçlerdi zaten. Sıkıntı yok. Şöyle bir gol. Güzel. 7-4 yaptık. Rakibimiz bu zamandan sonra özelleri abanacak diye düşünüyordum. Az daha gol yiyorduk. Evet, 8-4 yaptık. 8-5 oldu. Şöyle bir yerden denedim, olmadı. Yukarıdan attık golümüzü. Maç 9-5 arkadaşlar. Evet, maç 9-5 bitti arkadaşlar. Finale yükseldik. Umarım final maçını da alacağız ve turnuva sandığımızı sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Karşı tarafta kimler varmış? Yadra Stark diye bir rakip, bir de evet, Yadra Stark kazandı. Diğerini okumadım. Garip bir ismi varmış.
Evet, final maçına başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Nefesleri tuttuk. Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Evet, karşımızda 6 level sihirdar var. 43 level bir tane şampiyonluk kupası varmış. Rakibimizin özelleri var, büyük ihtimalle basacak. O yüzden o basmadan biz bir şöyle basalım. Hayır, 2x basmış, hiç görmedim. Az daha salıyorduk valla. Neyse bakalım. Allah'tan son anda fark edip kurtardık. Rakibimiz güzel taktik uyguladı. Büyük kafalı klon kaleciliği bir şey yaptı oraya. Güzel. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Maç 1-0. Bir özel daha basacak sanırsam rakibimiz. Demeye kalmadı. İçimizden top geçerek bir gol yedik. Biz de bir gol attık. Maç 2-1. Ah be. Yedik. Maç 2-2. Şöyle bir yerden atamadık. Haydi ye artık. Güzel. 3-3 yaptık maçımızı. Abi atamıyoruz arkadaşlar. Kahretsin. Yerden yerden. Taktiğimiz de çözüldü artık. Yani cidden 2x bastım mı ben basmamışım ya. Kahretsin. Bir dakika, vermeyeceğim ben bu maçı. Hemen şöyle bir saldıralım. Güzel. Bir gol daha attık. Şöyle bir gol. 2x hayır ya. Abi bütün özellerimizi kullandık. Kahretsin arkadaşlar. Bütün özelleri kullanıp çok büyük saçmalık yaptık ama. Neyse haydi. Ya 8-5 oldu. Olamaz ya. Finalde de yenilmek yani insana koyuyor. 9-5 oldu. Rakibimiz de yani cidden güçlüymüş. Dört parmak oynuyor. Bazen böyle dört parmaklara karşı çıkamıyorum. Deliriyorum. Yani dört parmak makromu çözemedim ama çok hızlı zıplıyor çünkü. Yani yerden falan çok zor gol giriyor. Yani bilemedim şimdi, günahını da almayayım rakibimizin. O yüzden bilemiyorum artık. Haydi şöyle bir gol. 7-11 maç bitti. Çıkıyorum arkadaşlar. Maalesef ki final maçımızı kaybettik arkadaşlar. Rakibimizi tebrik ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.